Çıkıyor musun? Hazır bak makarna.
Güzel kokuyor.
Soğutma istersen.
Sen hep böyle kaçar mısın savcı?
Hayır. Hiç kaçma. Aksine üstüne, üstüne giderim. Görmek ister misin?
Biz evleneceğiz.
Ne?
Görürsün. Vallahi bak niye gülüyorsun?
Hiç de öyle yan yana gelince gelinlik düşü görecek bir kız gibi değilsin ama şaşırttın yani.
<laughs> Neden olmasın?
Asla. Siyahla beyaz gibiyiz biz öyle birbirimizden farklı.
<laughs> Siyah ben mi oluyorum?
Sanırım.
<laughs> Anladım. Yalnız dikkat et savcım. Çünkü siyah her zaman beyazı yutar.
Eğer bitirebilirsem, kendim yapıyorum çünkü karavanı, tatil yapacağım.
Vay be, ne yapıyorsun ha? Hmm, bakalım ben yaza ne plan yaptım? Hiç. <laughs> Yani ben öyle çok plan yapmayı sevmem. Akışına bırakırım. Hayat ne getirirse.
Hani yolda buraya gelmeyi düşlediğinden bahsetmiştin.
Hayal etmek o, plan yapmak değil ki. Yani plan yaptığında sadece üzülüyorsun bence.
Nasıl yani ya? Sıfır plan mı?
Hı hı. <laughs> Ya bilmemek harika bir şey değil mi? Mesela bak düşün. Sabah İstanbul'daydım. Şimdi burada.
Peki ilerisi? Yani gelecekle ilgili düşlediğin bir şey var mı?
Hmm. Var bir hayalim. Kızım olsun istiyorum. Hatta bak adını bile düşündüm. Mercan. Çok güzel değil mi?
Güzel. Güzel gerçekten.
Sen? Yani baba olmak istemez misin?
İsterim. İsterim. Hatta en çok istediğim şeylerden biri. Biriydi. Baba olmak. Nişanlısından yeni ayrılmış biri olarak uzaklaştım biraz o hayalden.
O zaman kızımıza. <laughs> Yani herkesin kendi kızına. <laughs> Gel gel.